Merhaba, e, hizmetlerimizi anlattığımız video serimizde bugünkü konumuz yolsuzluk ve rüşvetin önlenmesi kapsamında yapılan çalışmalar ve önemli düzenlemeler. Bu kapsamda isterseniz öncelikle yolsuzluk ve rüşvet tanımıyla başlayalım. Yolsuzluk kavramı, kamu gücüyle sınırlı olan ya da olmayan herhangi bir görevin özel çıkarlar için kötüye kullanılması anlamına gelir. Rüşvet kavramı ise gerçekleştirilmek istenilen bir işe yasa dışı kolaylık sağlaması için ilgili görevliye bir şey sunulması, verilmesi ya da bu kişiden bir şey alınması olarak açıklanabilir. Rüşvetin ve yolsuzluğun önlenmesi, Türkiye'de olduğu gibi diğer O E C D ülkeleri, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri gibi, e, devletlerin başta olduğu pek çok ülke tarafından kanunlarla yasak kapsamına alınmıştır. Rüşvet ile ilgili ulusal ve uluslararası düzenlemelere uyumsuzluk durumunda hem gerçek hem de tüzel kişilerin ciddi maddi cezalar, hürriyet kısıtlayıcı cezalar ve itibar kayıplarıyla karşılaştıklarını görüyoruz. A B D rüşvetin önlenmesi ve yabancı ülkelerde yolsuzluk uygulamaları kanunu olarak adlandırılan F C P A aslında bu kapsamda çıkarılan kanunların başında geliyor. F C P A kapsamında A B D Sermaye Piyasası Kurulu'na tabi olan şirketlerin tüm dünyadaki iştirakleri, görevlileri, yöneticileri, çalışanları, acenteleri, temsilcileri işlerin halledilmesi ya da satışın arttırılması gibi sebeplerle, bahanelerle kamu görevlilerine rüşvet, hediye ya da değeri olan herhangi bir şey vermesi veya alması, ilgili görevliye bir şey sunması ve buna benzer, e, tüm, e, hareketleri, aksiyonları yasaklamıştır. E, F C P A aslında etki alanı oldukça geniş bir kanundur. Bu sebeple oldukça geniş tarafları bulunmaktadır. Kimdir bu taraflar? F C P A'nin taraflarını bir, A B D'de iştirak ofisi olan özel ve tüzel kişilerin A B D ve diğer ülkelerdeki tüm ortaklıkları ve bu ortaklıkların çalışanları. İki, A B D'de faaliyet gösteren tüm özel ve tüzel kişiler, çalışanlar ve bu şirketlerin veya kişilerin adına her-, hareket eden, e, vekil ya da hissedarlar. Üç, A B D'de yabancı bir hükümet adına çalışan görevliler oluşturur. Lera, e, sen de istersen bizlere S E C kapsamında iki bin on dokuz yılında ve içinde bulunduğumuz iki bin yirminin ilk yarısında, e, verilmiş F C P A cezaları hakkında bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Bilindiği üzere geçtiğimiz yılda Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve S E C tarafından F C P A kapsamında on dört şirkete toplamda iki nokta dokuz milyar dolarlık bir ceza verilmişti. iki bin yirminin ilk yarısında altı şirkete toplamda yaklaşık iki nokta beş milyar dolara yakın ceza kesildi.
Aralarında en yüksek tutarlı ceza iki nokta sıfır milyar, sıfır dokuz milyar dolar ile sadece F C P A kapsamında verilen kısımdan bahsediyorum. otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihinde Fransız bir uçak üretim şirketine kesildi. Şirket hakkındaki iddialar Fransa, İngiltere ve Amerika'yı da kapsayan iki bin sekiz ile iki bin on beş yılları arasında bir düzineden fazla ülkede hükümet görevlilerine yapılan uygunsuz ödemeleri ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ihracat kontrolleriyle ilgili suçlamaları kapsamaktadır.
Şirketler e, bu tarz e, cezalara maruz kalmamak için gerek finansal anlamda gerek itibar kaybı anlamında ne tür aksiyonlar almalı, ne tür önleyici e, aktivitelerde bulunmalılar?
Ee, kanunun etki alanının genişliği ve ihlal edilmesi durumunda karşılayabilecek yaptırımların büyüklüğü göz önünde bulundurursak, şirketlerin operasyonlarını hesap verilebilir bir sistem üzerine oturtması gerekmektedir. Ek olarak tabii şeffaf bir muhasebe sistemi tutulması, muhasebe hesaplarının tüm işlemlerde gerekli detayı sağlayacak durumda olmasının sağlanması her şirket için büyük önem taşımaktadır. Şirketlerin ayrıca devlet görevlileri, devletle doğrudan veya dolaylı bağlantısı olan kişiler ve kurumlar ile kurulan ilişkilere, taşeron firma kullanımlarına, nakit kullanımına, faturaların niteliğine, hediye, bağış, yardım ve ağırlama gibi kalemler ile devlet görevlilerine yapılan ödemelerin niteliğine dikkat etmesi ve düzenli inceleme yapması ya da bu konuda bağımsız bir üçüncü taraftan destek alması risklerin asgari düzeyde tutulması açısından son derece faydalı olacaktır. Bu kapsamda bir şirketin F C P A düzenlemelerine uyum kapsamında yürürlüğe koymasını önerdiğimiz hususları sıralamak gerekirse, şirket üst yönetimine doğrudan erişim imkanı bulunan bir fon-, uyum fonksiyonunun kurulması ve etkili şekilde çalışması, özellikle yolsuzluk ve rüşvet konularının önemini vurgulayan etik kodun oluşturulması, çalışanların F C P A ve yolsuzluk karşıtı uygulama ilişkin eğitimlerinin verilmesi, mevcut iş süreçleri ve ilgili şirket politikalarında yolsuzluk ve rüşveti önleme odaklı iyileştirme çalışmalarının yapılması, işlemlerin şeffaflığı ve yolsuzluk riskleri hakkında incelemelerin yapılması, iş ilişkisinde bulunan tüm üçüncü kişi sözleşmelerinin F C P A kapsamında gözden geçirilmesi ve çalışanların usulsüzlükleri raporlayabileceği bir bildirim mekanizmasının oluşturulması olarak sıralayabiliriz.
Lara, e, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Bu konularla ilgili desteğe ihtiyaç duymanız durumunda K P M G olarak yanınızdayız.
E, tekrar çok teşekkür ederiz. Haftaya farklı konularla görüşmek üzere.